Şirinevler'deki Ulu Camii'ndeyiz. Anne kızın cenazesi buraya getirildi. Türk bayrağına sarılı tabutları. Öğretmen de Arzu Özsoy, 15 yaşındaki lise öğrencisi kızıyla birlikte dün Taksim İstiklal Caddesi'nde gezintiye çıkmışlardı ve patlamada ikisi de hayatını kaybetti. Anne kız hafta sonları sık sık bu tarz gezi etkinlikleri düzenliyorlardı. Dün de İstiklal Caddesi'ne gitmek istemişlerdi. Patlamada hayatını kaybettiler. Cenazede oldukça kalabalık. Yakınları burada. Baba Nurettin Uçar, Yağmur Uçar'ın babası Nurettin Uçar geldiğinde gözyaşlarıyla birlikte kızının tabutuna sarıldı. Gözyaşı döktü. Terör saldırısında hayatını kaybedeceğini hiç tahmin etmezdim dedi. Ve yakınları da burada gözyaşlarına boğuldu. Cenazeye aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, İstanbul Valisi Ali Yerlikaya da katılıyor. Dediğimiz gibi dünkü saldırıda hayatını kaybeden öğretmen Arzu Özsoy ve 15 yaşındaki lise öğrencisi kızı Yağmur Uçar'ın birazdan cenaze namazı kılınacak. Şu anda Yağmur Uçar'ın arkadaşları, liseden okul arkadaşları tabutunun başında gözyaşı döküyor. Arzu Özsoy'un da yakınları aynı şekilde tabutun başında gözyaşı döküyor. Birazdan cenaze namazı kılınacak. Anne kız hafta sonları sürekli gezi etkinlikleri düzenliyorlardı. İstanbul'daki bütün müzeleri neredeyse gezdiler. Dün de İstiklal Caddesi'nde gitmişlerdi. Orada geziyorlardı. Patlamada hayatını kaybettiler. Cenaze namazı birazdan başlayacak ve ardından da Arzu Özsoy ve kızı Yağmur Uçar'ın cenazeleri defnedilecek.